Niye evlenmedin?
Param yok. Gördüğünüz gibi bir karışlık hayatım var. Hangi kadın kaç gün yaşar burada?
Kadınına göre değişir. Hem cennetten bir parça burası. Uzatsam elim yıldızlara değecek gibi. Akarsuyun, ateş böceklerinin sesi de şarkı gibi değil mi? Neden susuyorsun?
Şaşkınlığımı bağışlayın. İnanılır gibi değil. Yedi diyarın bir Dila hanımı şuracığımda. Karşımda. Elimi uzatsam dokunuyor. Hayal değil, rüya değil.
Bitti. Bulaşık bitti.